Bayan Uma kendisinin ve büyük babanızın kahvaltısını odalarına götürmemi istemişti. Evet.
Tamam, git sen.
Yüce Tanrım, sen bizi koru. Niyetlerimizin uğurla gerçekleşmesini sağla. Giridar'a bugün gazete almamasını söylemeliydim.
Görüyorsun anne. Gazeteler neler yazmışlar.
Savi, gel canım. Orada değil, burada dur. Yanıma otur.
Aa, teyze.
Onun burada ne işi var anne?
Biz yıllardır ne yapıyorsak o. Çay içecek.
Biliyorsun anne. Bizim sabah çayımız ikimize özel. Bunca yıl aramıza kimse girmedi.
Bunca yıldır bekardın sen. O zaman sadece biz vardık. Ana oğul dönemi. Ama şimdi bu durum değişti. Ana oğul gelin oldu. Artık birlikte çay içip sohbet edeceğiz. Savi, siyah çay mı istersin, sütlü çay mı?
Siyah çay, sütsüz.
Teyze, benim pek çay alışkanlığım yoktur.
Duydun anne. Biz başlayabilir miyiz? Nasıl olduğumu bilirsin. Sabah çayımı içmeden güne başlayamam ben. Dahası seninle önemli bir konuyu konuşmam gerekiyor.
Sen nereye gidiyorsun? Otur yanımda elmanı ye. En azından benimle konuşabilirsin, değil mi? Bu arada gerçekten çok iyi çay yapar. Yıllardır lezzeti hep aynı. Vay. Benimle konuşmak istediğin nedir?
Hiç, yok bir şey.
Günaydın yenge.
Günaydın.
Günaydın, vay. Yeni gelinle harika bir sabah. Ne güzel. Günaydın Savi.
Günaydın Bayan Dimpi.
Aa, Savi, canım, neden hiç yeni gelin gibi durmuyorsun sen? Oo, sen Hanuman'dan geldin sanırım o yüzden. Düğünde de bu kıyafeti giymemiş miydin? Aa, <laughs> tabii ya, elbette, ne aptalım. Dalmiyaların tasarladığı kıyafetler Sonam içindi, o yüzden değil mi?
Aa, gerçi diğer her şeyle birlikte kıyafetleri de ondan alabilirdin. Aa, yenge, olan oldu bir kere. Artık kim mutlu, kim değil hiçbir önemi yok değil mi? Önemli olan Savi'nin Dalmiyaların gelini olmuş olması. O da öyle görünmeli. Vedika yenge, sen söyle lütfen. Kıyafetinin her yerinden iplikler çıkmış. Buraya gel Savi. Şu hale bak canım. Her yer iplik içinde. Bana bir makas getir, çabuk ol.
Dimpi, bunu sonra yaparız.
Ha, hayır, hem birkaç dakika sürmez bile. Hemen hallederim. Bakayım. Hazır elime bu makası almışken saçını da keseyim mi?
Ne?
Ah, merak etme, şaka yaptım sadece. Ama gelin değişebildiğine göre yaşam tarzı da değişebilir değil mi? Aa, yenge, bende birkaç kıyafet var. Kilo verdiğim için bana bol geliyor. Bence Savi'ye tam olacaklardır. Artık eski kiloma geri dönmem. O yüzden hepsini sana vereyim. Belki başta onları benim gibi taşıyamazsın ama zamanla alışırsın canım.
Giridar kahvaltını hazırlamıştı Dimpi, odana götürmüştü. Git kahvaltını yapsan.
Tamam yenge. Bana müsaade. Hoşça kalın.
Anne, ben de işe geç kalıyorum. Gitsem iyi olacak.
Dün evlendin, bugün işe mi gidiyorsun?
Zaten 5 gün izin yaptım anne.
İzin mi? Düğünün sırasında bile çalıştın sen, önce iş dedin. Benim bir önerim var. Savi de seninle gelsin olur mu alışveriş için?
Benimle mi?
Evet, yarın karvaçot. Savi'ye yeni kıyafetler al. Hı?
Teyze, benim kıyafetlerim var.
Biliyorum canım. Bütün kıyafetlerin sana gerçekten çok yakışıyor. Ama ben kayınvalidenim. Bu da sizin ilk karvaçotunuz. O yüzden lütfen beni kırma.
Ama anne.
Senin işe gitmen gerek. Toplantılarım var. Bu da çok önemli. İyi alışverişler.
Burada 100.000'den fazla var. Sen git. Kendine ne istiyorsan al.
Ha?
Çünkü benim seninle kaybedecek bir dakikam bile yok. Git şimdi. Alışverişini yap.
Sorunun ne senin? Madem öyle neden annenin önünde razı oldun?
Beni her konuda annemin adını anarak tehdit etme.
Al bunu ve git.
Gidiyorum ama senin parana ihtiyacım yok.
Bak Saavi, sakın beni sinirlendirmeye kalkma. Git dedim.
Ne? Para vermeyi reddetti öyle mi? Ama biz borcumuzu her zaman vadesinde öderiz. Ratna, ona söylemedin mi? En fazla bir hafta sonra hemen öderiz demedin mi?
Evet söyledim. Ona her şeyi anlattım. Her açıklamayı yaptım. Hatta şarkı söylemeyi bile düşündüm.
Ona niçin şarkı söyleyesin ki? Dalga geçmenin sırası mı Ratna?
Daha iyi bir fikrin varsa söyle, gidip onu yapayım.
Abla bu...
Tamam, bağırmayın, sakin sakin olun. Siz ikiniz sabahtan beri çay içmediniz, bu yüzden kavga ediyorsunuz. Ananya birazdan süt getirir, hemen çay yaparım. Aa işte geldi.
Durma, içeri götür. Ablam hemen çay yapsın hadi.
Sütçü olmaz dedi, veresiye süt vermeyi reddetti.
Ne?
Saavi buradayken o birikmiş borcumuzu düzenli olarak öderdi. O artık evlendiğine göre kim bize itimat edip veresiye bir şeyler verir?
Bakkal da aynısını söyledi.
Ananya. Saavi söylemişti, mercimek kabının içinde metal bir kumbara var. İçinde biraz para var. Süt almak için o parayı kullan canım.
Tamam hala.
Bu böyle devam ederse evsiz kalacağız.
Brijesh.
Evi idare edeceksek, günlük masrafları karşılayacaksak Saavi ile olduğu gibi bir gelir kapısı olmalı. Yoksa yiyecek ekmek bile alamayacağız.
Saavi arıyor. Kimse bir şey söylemesin. Söyle canım, dinliyorum.
Alo anne. Eve gelebilir miyim? Önemli birkaç şey vardı.
Kendi evine gelmek için izin mi istiyorsun? <laughs> Gel tabii.
Hayır hayır hayır. Bir saniye bir saniye. Saavi canım, sen neden buraya geliyorsun ki? Biz oraya gelelim, ne dersin canım? Hem kayınvalidenle de sohbet etmiş oluruz. Arada çay içer, kremalı bisküvi falan yeriz ha?
Bırak geleyim yenge, lütfen. Eve gelmek istiyorum.
Ya peki canım. Gel o zaman, seni bekliyoruz.
Şimdi herkes beni çok iyi dinlesin. Özellikle sen Ratna.
Ha?
Saavi oturmaya geliyor sadece. Sütçüden ve bakkaldan sızlanmaya kalkma. Savi'nin bu durumu bilmemesi gerekiyor. Bu kimseye bir şey kazandırmaz. Sadece Savi'yi perişan eder.
Haklısın Brijesh.
Savi zaten şu an zor bir dönemden geçiyor, evet. Yeni ailesini tanımaya çalışıyor. Onu daha fazla strese sokamayız. Bizimki geçici bir durum. İdare etmesini biliriz.
Savi canım.
Oo, kimleri görüyorum. Savi gelmiş.
Savi, neden yaya geldin ki? Sonam'ı buraya hep o kocaman arabalarla bırakırlardı.
Ha, bu düğün sonrası aileni ziyaret adeti mi? Kocan gelmedi mi?
Hayır teyze, buraya adet için gelmedim. Evden birkaç şey almam lazım.
Bu geçen Diwali'de giydiği elbise değil mi? Öyle değil mi?
Evet, o... Gerçi kayınvalidesi onun için kıyafet diktirmemişti zaten. Hepsi Sonam için yapılmıştı. Hanuman'dan gelinlikle gidemedi ama olan buydu.
Evet ama onlar o kadar zengin ki kayınvalidesi istese bir kere de ona elbise diktirir. Ama Savi için bir şey diktirmeye niyeti yok gibi. Kayınvaliden sana giymen için yeni bir şey vermiyor mu?
Hayır teyze, o vermek istedi, ben almak istemedim.
Canım, boynun neden bu kadar boş senin? Bir kolye bile takmadılar mı? Kayınvaliden seni hiç mi düşünmüyor gerçekten?
Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum, yok artık. Bence
Ay şuraya baksanıza,
Şuraya baksanıza.
kurnazlıklarından bir şey koklatmak istemiyorlar.
mahalleye kadar tek başına gelmiş.
Kimsenin umurunda bile değil.
Resmen onu
Yani evet,
Ben hayatımda
buraya yalnız
aynen öyle.
böyle şey
göndermişler.
Kimsenin
görmedim.
Gelinlerine hiç değer
umurunda bile değil. Ben ömrü
Tek başına gelmiş
vermiyorlar. Ay
hayatımda böyle bir şey
üstelik.
bu nasıl olabilir?
görmedim. Şuraya baksanıza.
Ben ömrümde böyle bir şey
Gelinlerine değer veren bir
İnanılır gibi değil.
görmedim. İnsan gelinine
aile böyle yapar mı hiç?
Boynuna tek bir kolye bile
değer vermez mi?
Ay inanmıyorum.
takmamışlar.
Kimsenin umrunda bile değil.
Pes artık.
Şu gelinin haline bak.
Gelinlerine değer veren aile böyle bir şey yapar mı?
Bir de zenginlikten ölüyorlar. İnsan gelinine biraz değer verir.
Gerçekten inanılır gibi değil.
Ay böyle mi geldin sen?
Hayatımda böyle şey görmedim.
Chatri Prasad, senden ayrılalı bir gün oldu. Ama ben seni çok özledim. Her sevincimde, her üzüntümde yanımdaydın. Sen benimleyken bir sorunla karşılaşacaksam hissediyordum. Şimdi o büyük evde kendimi çok yalnız hissediyorum. Nasıl idare edeceğim bilmiyorum.
Anne! Anne!
Dur bekle.
Abla, seni şimdiden çok özledim.
Savi'nin aracı burada.
Son hızla dayı.
Vay canına Savi Dalmia, evine hoş geldin. <laughs> Seni çok iyi gördüm.
Ve çok güzel görünüyorsun.
Savi, karşımda dur canım. Kal öyle.
Abla, her şeyi bilmek istiyorum. Detaylarıyla anlat bana. Söyle bize, Dalmiyaların evinde ilk günün nasıl geçti? Eminim yattığın yatak kesin çok yumuşaktır. Anne, ne biliyor musun? Zenginlerin evindeki yatak ve yastıklar hepsi kaz tüyünden diyorlar.
Sabah çayı da kesin safran ve kakulelidir. Kaju ve bademli. Fincanlarda gümüş sır kaplama değil mi? He?
Biliyorsun anne, bizim sabah çayımız ikimize özel. Bunca yıl aramıza hiç kimse girmedi.
Eminim banyo yaparken sıcak suyla boğuşmak zorunda kalmamışsındır ablacığım. İçme suyu da önce filtreden geçiyor, öyle değil mi?
Canım, gece iyi uyudun değil mi? Umarım üşümemişsindir.
Bir şey yedin mi? Savi, kayınvalidenin evinde pişen yemeklere kıyasla bunlar biraz kuru ekmek. Ama sen sanki dünden beri bir şey yememiş gibisin.
Ben senin kuru ekmeğini en pahalı yemeklere tercih ederim. Bunu yemeden güne başlamak imkansız. Evet, biliyorum her şey değişti artık. Ama alışmam zaman alacak.
Ananya, sana sıvı yağ eksik etmemeni söyledim değil mi? Annem yağ olmadan nasıl yemek yapar? Neden boş bu?
Abla, evde yağ olsa koyardın değil mi?
Ananya?
Anlamadım. Süt var ama yağ yok mu?
Savi, boş ver. Neden bütün kapları kontrol ediyorsun? Hadi sen git dışarıda otur, dinlen. Ben sana çay yapayım.
Acil durum parasını kullandınız değil mi? Bakkal da size veresiye vermeyi reddetti.
Hayır hayır canım. Sorun para değil, paramız var. Alışveriş yapmadık sadece, o kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.